Efendim devam ediyoruz beraberliğimize. Saatlerimiz on on altıyı gösterirken. Şimdi uzayla başladık, o zaman gökyüzüyle devam edelim diyorum ama farklı bir kulvarda, farklı bir alanda. Çok kıymetli bir stüdyo konuğum var. Astroloğumuz Aslı Ballı bizlerle sevgili seyirciler. Bakalım önümüzdeki tarihlerde yirmi Nisan'da güneş tutulması var. Ne kadar sürecek? Bu tutulmanın etkileri nelerdir? Burçlar nasıl etkilenecek? Hepsini hepsini konuşacağız ekran başına diyelim o halde. Öncelikle tabii ki sana hoş geldin diyorum.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyiz. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. O zaman hemen hızlıca başlayalım. Birazcık gecikmeli, malum az önce sizinle beraber izledik, değil mi?
Hı hı. Evet. Güzel gelişmeler varken hazır uzayla ilgili e, bu yıl konuşacağımızı da söylemiştik.
Evet.
Önümüzdeki dönemlerde daha çok konuşacağız. Plüto Kova burcunda olduğu için umarım daha güzel gelişmelerle onlara şahit oluruz. Güzel bir şeye şahit olduk bugün.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hı hı.
Tek dileğimiz bu. Buyurun.
Ee, şimdi yirmi Nisan'da da bir güneş tutulması yaşayacağız. Güneş tutulmalarını biliyoruz ki hani ayın güneşle dünya arasına girmesi ve güneşin ışıklarının dünyaya yansımasını engellemesidir. Ee, yirmi Nisan'daki tutulmanın şöyle bir özelliği var. Burada hani normalde tam tutulma vardır, parçalı tutulma vardır, halkalı tutulma vardır. Fakat burada hibrit tutulma diyoruz. Neden? Çünkü bu üçünün de gözlemleneceği bir tutulma olacak. Yani dünyanın kimi yerlerinden parçalıyı, kimi yerlerinde tam, kimi yerlerinde halkalı tutulmayı gözlemleyeceğiz.
Hmm.
Bu yüzden aslında etkisinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Hibrit adı altında geçen bir güneş tutulması bizleri bekliyor.
Hmm.
Güneş tutulmalarıyla ay tutulmaları hani hep yaşıyoruz şimdi. Aslında güneş tutulmalarını biz yeni aylarda yaşarız. Yani aslında yirmi Nisan'da bir yeni ay var.
Hmm.
Yani ne demek oluyor? Yeni aylar neydi? Başlangıçların olduğu, başlangıç yaptığımız zamanlarda.
Tabii.
Güneş tutulmaları da aslında bize bunları anlatıyor. Dolunaylarda da ay tutulmalarını yaşarız. Ay tutulmaları da işte bize neydi? Bir şeylerin e, bitmesini, e, sonlandırmaları anlatıyordu. Burada da yine böyle etki hakim. Güneş tutulmasında da e, bazı işte e, nasıl oluyor?
Hı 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 hı.
Bir anda böyle bir hayatımıza geliyor enerjisi e, ve biz farkına varmadan bunların etkilerini yaşamaya başlıyoruz.
Yaşıyoruz, evet.
E, topluca güneş tutulmalarında. E, onun dışında e, bahsetmek istediğim şöyle bir şey var. Ne kadar etkileyecek bizi? Bu norm, yani şöyledir, şöyle hesaplama yapılır.
Hı, ne kadar etkileyecek? Evet.
bir saat on, şey bir dakika on altı saniye sürecek bir tutulma bu.
Hı hı.
Yani bu da ne demek bizde? O bir dakikayı biz bir yıl olarak düşünürüz. Yani burada yaşayacağımız bu hibrit güneş tutulması gerçekten etkili.
Hı.
Önümüzdeki bizim hayatlarımızdaki bir buçuk yıllık döngümüzü neredeyse etkileyecek.
Yani iyi bir şey olduysa o bir e, yıl, işte bir buçuk yıl kadar devam edecek anlamına mı geliyor?
Evet, evet, evet. Ama zaten genelde şöyledir.
Ee, hani burada güneş tutulmalarının e, bu etkilerini görürken de tabii ki yaşamaya başlarız etkilerini. E, birazcık krizler de getirir, sıkıntılar getirir ama sonuç olarak e, bizler için iyi olan başlangıçlara ya da iyi olan e, bitişlere götürecek yolu açarlar.
Hmm, hayırlı.
Bu da birazcık uzun bir süreçtir aslında.
Evet.
Aynen öyle. Yani aslında bu bir denge, bitmesi gereken şeylerin bitmesi, başlaması gereken şeylerin başlaması için bu döngülerin yaşanması gerekiyor. E tabii bizleri bazen olumsuz ve yorucu etkiliyor ama sonuç olarak iyi ve e, güzel bir şeylere götürüyor diyebiliriz.
E tabii. Netlik kazandırıyor bir süre.
Ya, evet, evet.
Yani en azından bir buçuk yıl kadar hayatımızda.
Evet, evet. Bir buçuk yıl sonrasında neler olabilecek, nerelere dokunacak? Aslında bu tutulmanın etkisini de en çok Temmuz ayında göreceğiz.
Hmm.
Temmuz ayında daha çok etkilerini gösterecek. Mesela tutulma hangi bölgelerden gözlemlenecek diye baktığımızda e, güney bölgede daha etkili. Yani Avustralya, Endonezya, Hint Okyanusu, e, Pasifik gibi bu noktalarda e, Kamboçya, Tayland bu bölgelerin etki altında olduğunu göreceğiz.
Hı hı.
Aslında onlar gözlemleyecek ama hatırlarsanız on yedi Ağustos'ta biz de gözlemlemiştik. Hani pek de güneş tutulmalarının gözlemlendiği noktalar şanslı diyemeyiz.
Evet.
Çünkü en büyük etkiyi, en büyük enerjiyi o bölgeler alıyor.
O bölge.
O yüzden önümüzdeki bir buçuk yıllık süreçte de bu bölgelerin buralarla ilgili sarsıcı gelişmeler yaşanabilir.
Gelişmeler olabilir. Bize, yani bizde, bizim alanımızda değil ama.
Bizim alanımızda değil. Biz gözlemlemiyoruz.
İyi, çok şükür.
Ama tabii biz daha farklı etkiler alacağız e, gökyüzünün o pozisyonlarından.
Hı.
Ama mesela Temmuz ayında bu bölgelerle ilgili e, şiddetli sarsıntılar duyabiliriz. Bu gözlemlenen, evet, deprem gibi doğa olayları, e, işte tsunamiler, afetler gibi bu bölgelerde bu tarz şeyler yaşanabilir.
Deprem. Hmm. Evet. Doğa olayları, afetler.
Bizde de tetikleme noktası var aslında. Biraz Akdeniz bölgesi tetikleniyor ama çok yüksek e, bir şeyler değil.
Allah korusun. Hı hı.
Aslında bizim her zaman yaşadığımız şeyler, topraklarımız zaten deprem kuşağındayız.
İhtimal değil. Evet, tabii tabii. Doğru.
Her zaman gözlemlediğimiz şeyler bizde yaşanabilir diyebilirim. Bununla birlikte tutulma Koç burcunda.
Hı.
Yani hep şimdi bu sene hep şeye geçtik. Koç ve Terazi aksına geçtik.
Evet.
Daha önce hep Boğa Akrep aksındaydı. Yavaş yavaş onları bitiriyoruz ama Boğa Akrep aksının bir dokunuşu daha var. beş Mayıs.
Hı.
Önümüzdeki beş Mayıs'ta da ay tutulması gerçekleşecek.
Hı.
Yani bu yıl böyle hem güneş tutulması hem ay tutulması çok arka arkaya yaşanıyor.
Hem ay tutulması.
Gerçekten etkileri çok daha e, hızlı ve e, görünür oluyor.
Görünür.
Aynen, aynen öyle. Burada Koç burcunda olması, bir de e, yirmi dokuz derecede olması aslında ateş elementinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Zaten artık hepimiz az çok bilebiliyoruz. Koç burcu deyince yöneticisi Mars, e, işte element ateş olarak baktığımızda bunun çok hızlı, çok e, öncü ama zorlayıcı bir konumda olduğunu görüyoruz. E, burada işte bununla birlikte Plüto Her zaman işte onunla ilgili bir şeyler mutlaka <laughs> yaşıyoruz.
Evet.
Burada onların Plüton ve Jüpiter'in etkili olduğunu görüyoruz. İkisi de bu tutulma esnasında etkili.
Hı.
Tutulmada etki alacaklar.
Ne yapacaklar? Kısaca ne yapacaklar?
Şimdi Plüto Kova'da, orada zaten bulunduğu yerde hani değişime dönüşüme zorluyor herkesi.
Hmm. Tamam.
E, ama ne yapıyor? Bunu yaparken de biraz sarsıcı etkiler yaratıyor maalesef.
Tabii.
Şiddetli oluyor.
Kolay değil.
Ama Jüpiter'in orada olması bize şunu gösteriyor. E, aslında bu yaşadığımız bu sarsıcı etkilerin de e, ilerleyen süreçlerde bizler için güzel şeyleri açtığını gösteriyor.
Hı. Ne güzel.
Aynen, daha güzel kapılar için bu sarsıcı ve yıkıcı etkileri yaşıyoruz maalesef.
Hmm, evet.
<laughs> Bu şekilde oluyor.
Yani Koç burcu dediğimiz, bana sorsanız Koç burcu deyince aklınıza ne gelir diye inat derim mesela ama evet, yani inat olan bir insan aklıma gelir.
Değil mi? Hemen.
Koç dedik, en büyük özellikleri işte boğanın, koçun. Bende yarattığı şey bu.
Boğa biraz daha inatçı. Evet, bu boğa biraz daha sabit ve inatçıdır.
Evet mesela ama yani o kadar uzağım yani ben.
Evet.
Sizinle aydınlanıyorum.
<laughs> Koç'ta daha çok şey vardır. Daha hızlı, daha atak, harekete geçme enerjisi vardır.
Değil mi? Daha evet.
Enerji e, çok yüksektir Koç burcunda.
Hmm.
E, bu değişim ve dönüşüm evet bizler için sonuç olarak şu an için yıkıcı gözükse de ilerleyen süreçler için yapıcı etkiye sahip. E, bununla beraber burada ay düğümleri de var. Ay düğümleri işin içine giriyorsa mutlaka ki kadersel etkiler vardır. Aslında bu yaşadığımız hiçbir şey tesadüfi değil. E, dünyada ya da bizde yaşanan her şey aslında bu dönüşümün kadersel bir noktası olduğunu gösteriyor. Kadersel olarak yaşadığımız etkiler diyebiliriz. Ve herkese şunu söylemek istiyorum. Bu tutulmada da şimdi tutulmaların bir döngüsü vardır. Bu tutulmada da on sekiz yıl öncesine gidebilirsiniz hayatlarınızda.
Hmm.
on sekiz yıl önce yine bu benzer aynı şekilde aynı etkilere sahip bir güneş tutulması yaşandı. Ee, hepimiz hayatlarımızda oraya gittiğimizde neler olmuş, ne değişiklikler yaşamışız, dünyaya baktığımızda neler olmuş. Mesela Türkiye için bu döngüde iki bin on üç, iki bin beş
Hmm. Arası mı?
o yıllarda, iki bin on üç yılında yaşandı, iki bin beş yılında yaşandı.
Hı hı. Ha.
Hani oralara gidip bir şey yapabilirler, neler yaşanmış, neler olmuş.
Tamam, anladım.
Daha öncesinde bin dokuz yüz altmış dokuz var, ee, onun daha öncesinde de bin dokuz yüz on beş var. Çanakkale Zaferi'nin olduğu yıl var.
Evet. Evet. Evet.
Yani orada yazdığımız o büyük destanın olduğu yılda da bir aynı güneş tutulmasının etkilerini yaşamışız.
Evet.
E, bu da aslında e, yeniden güzel şeylerin olacağı, evet, yeni zaferlerin olacağını.
Tabii Türkiye için, evet. Türkiye yüzyılı diyoruz ya her defasında.
Aynen, aynen öyle.
Gökyüzü de destekliyor.
Gerçekten öyle. Yani yüzüncü yılımız gerçekten e, bizleri e, taçlandıracak diyebiliriz. E, burada en çok etki alacak burçlardan bahsedeyim.
Hı hı.
Koç, çünkü kendi burcunda oluyor. Terazi, Yengeç ve Oğlaklar.
Hı.
Şimdi son e, yirmi dokuz derecede olduğu için diğer, e, şimdi burada öncü burçlardı. Sabit burçların o ilk beş derecelerinde olanlar. Mesela neler? E, Boğa, Aslan, Akrep ve Kovalar. Burada ilk beş derecede de gezegeniniz varsa e, sizler de bu güneş tutulmasından daha yüksek etki alacaksınız.
Etki. Hı, İnşallah olumludur.
Umarız herkes için.
<laughs> İnşallah herkes için.
Yani çünkü tabii ki gelecek gezegene, bulunduğu evine göre herkese etki alanları değişiyor.
Evet. Tabii. Tabii.
Yine Koç temaları çok gündemde olacak. Koç burcunda bulunduğu derecede önemli bir sabit yıldız da var.
Hmm.
Alrishra sabit yıldızı. E, bu sabit yıldızı, evet, <laughs> adı güzel.
Ne güzelmiş ismi. Değil mi?
Yani etkileri de e, şöyle aslında koçunu düşünmeden harekete geçme, hani biraz dürtüsel olabiliriz hepimiz.
Hmm. Evet.
O dürtüselliğimiz olabilir. E, böyle yaklaşımlar sergileyebiliriz. Çok fazla manipülasyon olabilir. İşte gereksiz konuşma, her şeye aldanmama gibi e, dikkatli pozisyonlar alalım. Her duyduğumuza inanmayalım. E, kendimiz de bir anda gereksiz bir konuşma içinde de bulabiliriz kendimizi.
Hı hı hı.
Çünkü dürtüsel olacağız yani. Ya da bir anda böyle işte e, fanatik olduğumuz bir şeyle ilgili bir e, gereksiz bir savunma içerisine girebiliriz.
Evet, evet.
O yüzden bu tarz duygulardan uzak durmamız gereken bir dönem diyebiliriz. Bununla birlikte en önemli özelliği aslında Alrishra'nın işte herkesin hayatında çok uzun süreden beri böyle çözülmemiş, kangren olmuş, böyle düğümlenmiş bir takım problemler varsa ya her şey e, pamuk şeyi oldu böyle hani dolandı derler.
Pamuk ipliğine bağlı.
Aynen. Eğer öyle durumlarınız varsa bu sabit yıldız bunun çözülmesinin müjdesi, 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 müjdesini verir.
Müjdecisi.
Evet, aynen, aynen müjdesidir.
<laughs> Olur. Evet.
Ee, bunu söyleyebiliriz. Hepimizin hayatlarına o takıldığımız noktalar aslında çözülecek.
Hı hı. Çözülecek.
Bunun için bu önümüzdeki bir buçuk yıllık dönemi gözlemleyebiliriz.
Harika.
Oralara bakalım. Neler var ve neler bekliyor bizi. Bununla beraber de e, Koç burcunda her zaman bahsediyorum işte kafa, baş bölgesi.
Hı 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 hı.
Hani buralarla ilgili dikkatli olabilir olalım. Hani bu bölgeler kazaya açık.
Hı.
Buralarla ilgili sağlık problemleri, tansiyon, enseden, işte baştan migren, e, buradaki beyin damarları ile ilgili e, dikkatli olmamız gereken e, bir pozisyon olabilir. E, belki de çok sık da duyabiliriz bunlarla ilgili bir takım rahatsızlıkları.
Hı hı hı. Tetikliyor.
Evet, bu takım bir takım rahatsızlıkları bu dönemde duymamız olasıdır.